Turda Oto Ekspertiz'de herkese hayırlı günler diliyoruz. Şu anda aracımızın elektronik beyin ile yapmış olduğumuz kilometre kontrolüyle beraber aracımız bize geldiğinde 310.317 kilometre olduğunu beyan edip aracın dijital göstergesinde olan kilometreyi aracı ve satıcıyla beraber giriş yaparken sistemimize aracımızın hem mil hem de kalibrasyon numarasıyla beraber kat edilen kilometrenin aracımızın görmüş olduğu ölçüm 342 341.744 kilometre olup bizim burada aracımızın mil beraber olmak üzere kilometre sayacı mil bu aracın tamamıyla şu anda 31.425 kilometre düşürüldüğünü tespit ettik. Araç alırken ya da satarken ne olursa olsun aracınızın emin ellerde TSE ve HYB yetkisi ne olursa olsun aynı zamanda güvenilir şeffaf şekilde Turda Oto Ekspertiz'de siz bütün dostlarımızı saygıyla, sevgiyle hem de aracı alırken satarken o güvenceyle sizleri müessesemizde bekliyoruz. Herkese hayırlı günler diler, saygılar, hürmetler sunarız. Turda Oto Ekspertiz.